Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Little Nightmares oynuyoruz. Şimdi bu oyun bir korku oyunu ve çok güzel. Böyle hızlıca koşalım. İlerliyoruz. Bu oyunu ben daha önce bitirdim. Çok güzel, videosunu da çekmek istiyorum. O yüzden oyunda yapılacakları zaten biliyorum. Ne yapacağımızı, düşmanları falan, hikayeyi. Şimdi spoiler vermek istemediğim için anlatmayacağım. Zaten bu oyun eski bir oyun. Yani spoiler versem ne olur, vermesem ne olur, değil mi? Zaten herkes biliyordur bu oyunu. Little Nightmares. Bayağı eski bir oyun. Hani diğer oynadığım oyunlar gibi. Benim oynadığım eski olmayan bir oyun yok galiba. Oyunun bu kısmı çok karanlık. Sürekli ışığı kullanmamız gerekiyor. Orayı sevmiyorum işte. Oyunun birden fazla chapter'ı var. Şöyle. Chapter'lar arasında çok da farklılık yok. Chapter'dan chapter'a geçtiğini bile anlamıyorsun. Fakat chapter chapter işte. Farklı farklı bölümler var. Mesela ben şu an ilk bölümdeyim. Birden fazla bölüm var. Şu oyundaki sülük muhabbetinden nefret ediyorum abi. Çok iğrençler. Oyunu zaten bildiğim için hızlıca gidiyorum şu anda da.
Tamam. Öldüm. Direkt öldüm. İçinde geziyorlar bir de. Bu sülüklerden nefret ediyorum. Çok bir de midemi bulandırıyorlar. İğrençler. Baksana şunlara. Daha düz yolda yürüyemiyorum. İnanamıyorum. Şuraya geçeyim, videoyu bitireceğim. Çok sinirim bozuldu. <laughs> Video galiba 3 saniyelik olacak. Ya ben herhalde bu 14 dakikalık videoda çok da ilerleyemeyeceğim gibi. En fazla 14 dakika yaparım zaten. Direkt. Ama artık gelemezler. Hazır. Şey yakayım da şu fenerleri yakayım. Bunlar yanıyor. Checkpoint mi bu şimdi? Umarım checkpoint'tir. Yalnız normal düz yolda yürürken bile kol titriyor. Kol yani her şeyde titriyor kol. Orayı sevmedim ben. Alt tarafı bak şuna çarptım bak. Buna çarptım. Niye titriyor? Tamam, koşmayacağım. Öyle yerlerde. Ya bırak. Tamam, koşmayacağım. Koştuğum için üzgünüm. Ya kolla oynadığım için birazcık sıkıntı oluyor. Kesin kolla oynadığımdandır. Şimdi düşmanımızı göreceğiz. İlk düşmanımız geliyor. İlk düşmanımızı birazdan göreceğiz. Ve ta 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 tam ilk düşmanımız bu. Tamam. Çıkalım yukarı.
Aa, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dur, yukarı çık, yukarı, yukarı. Ne oluyor bu karakter ya? Burada hemen kol var. Oyunu bildiğim için sıkıntı olmuyor da. Oyunu bilmesem 2 saat arardım yani. İşte oyunun bir yerinde nasıl geçildiğini unutmuşum. 5 saat aradım. Şimdi burada elektrikler kesildi. Hızlı olmamız lazım. Fakat buradan geçince bir kapı daha var elektrikli. O yüzden şey olmuyor yani. Aynen, bir kapı daha var. Kapıları geçelim. Yoruldu mu karakter? Şimdi eğer bu göze yakalanırsak taşa dönüşüyoruz. Şimdi Medusa gibi taşa dönüştürüyor bizi. Ya her gün 4'te video atmaya çalışacağım. Bir şey soracağım. Her gün 4'te video atıyorum da. Sizce oyunun bu kız yani Little Nightmares mi oynayayım? Undertale'a mı devam edeyim yoksa Red Dead. Aramayın beni, aramayın, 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 aramayın işte, aramayın. Arkadaşım Emirhan arıyor beni. Bilmiyor ki videodayım. Evet. Bu karakter kör ve gel hadi kör kardeş. Yakala beni. Little Nightmares mi oynayayım, Undertale mi oynayayım, yoksa Kindergarten mı oynayayım? Bu üç seriden hangisini oynayayım? Farklı oyunlar da oynayabilirim. Bu videoluktan bu kadar diyorum. Video kısa oldu, 8 dakika oldu ama olsun. Yani çok daha kısa videolarım var mı? Yok. Ama YouTube'da çok daha kısa videolar var. Neyse, ben şu anda 9 dakikaya kadar çıkardım boş konuşarak. Bunu 10 dakika da yapabilirim fakat istemiyorum.